yedi yüze
Ekildi ekildi ekildi.
onuncu nesil.
Oo, sen i dokuz. Vay, yakıyor.
Oo.
Biz i beş onuncu nesille takılıyoruz, adam i dokuz onuncu nesille takılıyor.
Oo, i beş mi? Hacı siz ne yaptınız?
i beş onuncu nesil.
<laughs> Oğlum adama göre i beş bile iyi lan, adam belki Pentium'la oynuyor oğlum.
Pentium değil de i üç ile oynuyorum ya.
İyi A M D
i üç güzel işlemcidir abi.
ekran ekran ekran
i beşin performansını verir.
İ K, e, ekran kartı
Ekran kartım çift ekran kartı kanka bende. sekiz sekiz on altı ben çift kullanıyorum.
ben oğlum Pochinki'ye gidiyoruz.
Z- Tamam.
Pochinki, Pochinki yallah.
Zorlu oyunlarda kanka ben çifte alıyorum. Tekli böyle P U B G'de filan sekiz sekizde kalıyor.
Ben de benimki şey Nvidia ekran kartı kanka.
Şebap.
E, bin beş yüz öyle bir şey. Şey
R T X bin
Hacı siz
şey biliyor musun?
seksen Ti var oğlum bende bir tane.
uçmuşsunuz ya. Gözünüzü seveyim. Bende de iki tane ekran kartı var. iki gigabayt. Happy Top'u iki gigabayt ekran kartım var.
Bizimki
O da iki sayılır mı?
bizimki de tek yedi. Bak benimki tek yetiyor ya.
Sayılır sayılır.
Bende iki bilgisayar var.
Abi çalıştık aldık ya.
Bak bir e, ileri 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 ileri.
Baba parası değil elhamdülillah. Çalıştım aldım ben.
Ne iş yaptın abi?
Hacım ben de çalışıyorum da.
Oğlum yaşım ya, yaşım on dört çalıştım aldım lan.
Watch out! Marked a location.
Ben de işte sekiz yüz elli liraya aldım her şeyiyle. Monitörü, işte dandik
Let
Let's go.
klavye, mouse.
kanka let go time şey. Ziya daha benim var ya.
Ee, üçlü var. Üçlü var. Solda üçlü var.
Ziya daha benim sekiz yıllık garantilerim var ha Ziya.
Çabuk in. Çabuk in. Adam indi.
Çabuk in de şeye, çatıya
Tamam salak tamam.
Şuraya gel abi. Abi buraya
indirsene.
Watch out!
gel, buraya gel. Abi buraya
Ben de
Watch out!
gel.
evler yüklenmedi. Çatıya indir de şu Erdo'nun bağlantısı koptu. Geri gelebilsin ya.
Adam, adamlar önümüzde ya.
Abi valla ee, bizim ikide maskara var. Silah bulursak Fury'e geçeceğim. A K buldum.
Geldi iki numara da bende daha evler yüklenmedi ya. Abi yere girdi ama nereye girdim?
Eee naneyi yedin abi.
Ya ben de hep böyle ya. Biraz bekliyorum yüklenmesi için.
Arkamızda adamlar var. Tam dibimizde.
Kanka iki numara bir şey diyor galiba. Ne oldu iki numara?
Abi bu evin yakın ki.
Oo, kanka buraya mutant bıraktım.
Elektrikler gitti geldi.
Enemies ahead!
Oo balkonu baydı. Ziya dürbünsüz A K sprey attım lan balkona.
Kanka çok kas kasıyor ya, dur. Bir dakika, çok kasıyor kanka benimki. Hah şimdi geldi oyun. Adam gibi şimdi geldi ya. Ping aldım, ping aldım.
Ya maskarayı verir misin abiciğim?
E iki numara duyuyor seni.
Maskara açılıyor mu lan? Duyuyor işte abi.
Arkadaki bunu vurdun mu?
Yok şey çal e, aldı.
O zaman benim sağda solda nasıl diyor?
Oo M dördü de bulmuş.
Abi şu sol tek kaldı ya. Şu solu arabayla basalım Merdo.
Susturucu.
Abi sisin içindeler ha.
Abi ben de
Sağa gidiyor, sağa gidiyor.
Hayır hayır şurada.
Enemies ahead!
Bırak abi sağa gidiyor.
Bayıldı abi. Bayıldı sol taraf.
Abi solu bitir.
Abi o bir...
So sola Toros'u getirin, solu oynayak.
Ben gidiyorum sonra. Siz tutun abi orayı.
Abi sağda da varlar.
Abi buradan gelmiş adam.
Sağdan sıkıyor ta.
Adam buraya gelmiş.
Enemies ahead!
Tamam abi orada var dedik ya iki saattir. Abi adam sen adama git.
Salak Ziya.
Sen adama. Ben adama.
Düzgünce tut şu adamı. Abi sen de al şu kiti. Daha da kitim yok abi. Bir tane var, onu da kendime saklıyorum. Evet sıç kardeşim sıç. Cana bak sıç. Sıç bro sıç.
Nerede adamlar?
Onu Ziya buzladı benden. Benim monitörüm bok gibi abi. Parayı full bilgisayara harcadım. Monitöre para kalmadı. üç yüz liralık monitörle oynuyorum ha.
Ula benim bilgisayarın tamamı sekiz yüz lira.
altmıştı. Abi monitör kötü, üç yüz lira. iki bin liradan başlıyor. Ve görüntü kalitesi bok gibi şu an ha. Grafiğim var ya. Aşırıya en en yükseğe bile alınıyor ama bok gibi. G T A beş oynuyorum. altmış F P S alıyorum da monitörüm çok kötü abi benim.
Şu evlerde dur da mermiye alalım.
G T A beşte nasıl altmış F P S alıyorsun?
Marked a location.
Abi fişek atmışlar sağdan.
altmış F P S.
Dur dur. Burada dur burada bak.
altmış standart abi. Maksimum altmış oluyor diye biliyorum ben.
Kasıyor.
Ben onun bir de grafik ayarını yapmadan oynuyorum G T A beşin zaten.
Kasıyor. Ha sıkıyor arka arka sıkıyor.
School dolu.
Dolu aynen.
Grafik ayarını yapsam kaç F P S'e çıkıyor abi? Maksimum altmış değil mi?
Abi
En yükseğe aldığında.
benim sekiz yüzde alıyorum ben o kadarı ya. sekiz yüz liralık bilgisayarla alıyorum ben onu.
Kanka üç x var. üç x var altta.
Watch out!
Vallahi ben grafiği mrafiği yapmadım ben. Ben bilmiyorum. Yani öyle grafik ayarlamayı bilmiyorum.
Sen ikinci el mi aldın? İkinci el mi aldın abi? Şş.
Ya ne
Abi ikinci el almış oğlum, benim her şeyim sıfır.
ne ikinci eli Allah bilir kaçıncı el ya. Türkiye'de ellemeyen kalmamıştır benim bilgisayara.
Oğlum bu nasıl bir söz ya?
<laughs> Abi sen
Kar buldum, dürbünleri çıkartın.
abi oğlum üç x var dedim ya şu alt katta alsana.
Watch out!
Aldım aldım onu.
Salak insan bir işaretler.
Almış onu.
Ha.
Abi sen yani ben sana şunu diyeyim abi.
Ben beş elli altı topluyorum.
Sen de gidip de niye sekiz yüz liralık bilgisayar alıyorsun ki? Adam gibi alsana.
E, param o kadar.
Belki parası yok oğlum adamın.
Abi Royal Pass'a para verdin
Param o kadar.
Herkes maddi
ama.
Hayır, Royal Pass'ı ben almadım ki.
durumuna göre o.
Erdo iki numara hediye etti bana. Gel burada dört x var gel.
Oo, iki numara.
Abi,
Abi Royal Pass isteriz. Nerede dört x abi?
Al.
Ver bana, ben para takayım. Ah dilenciz ya bak, adam adam çıktı sana.
Tak tak.
Royal Pass iste, hediye etsin.
abi alır mısın? <laughs>
<laughs>
Adam benim on beş yıllık arkadaşım da aldı ya.
Yanlış anlamayın, dilenci değiliz ama. <laughs>
Bir Royal Pass'ınızı alırım. Oğlum var ya Ziya.
Ziya sen Rizeli misin?
Aynen.
E, Rizeliler deli olur abi ya.
Laz ya.
Kaç kilin var?
üç.
Kaç paralık bilgisayarla oynuyorsun?
altı bin lira.
Oo, sen o bilgisayarı çöpe at ya.
altı bin mi? Siktir lan, ne altı bini?
Ya gir internete Casper Nirvana S beş yüz diye.
Göte bak.
Gir internete göreceksin.
Oğlum göt. Belki Allah bilir kaçıncı milyoncu eldir lan o.
Salak sıfır aldım daha üç ay olmadı aldım anasını satayım.
Oğlum niye o zaman bana kasıyor kasıyor diyorsun? Hadi benim monitörüm kötü. Senin neyin kötü?
Benim, benim internetim kötü kanka.
Monitör kötü olduğu için mi kasıyor seninki?
Benimki kasmıyor abi. Şöyle diyeyim hani adam
Alana git abi, alana alana.
Watch out!
Alana abi.
yaklaşınca kasar ya. Adam yaklaşınca normal kasıyor.
Abi hayır benimki şey.
O oyunun sorunu. Benim kasma dediğim ne abi biliyor musun?
Bir dakika o abi.
Yani şu an adam böyle bende gözüküyor ama bulanık gözüküyor bazen.
Ne?
Çünkü benim monitör yüzüncü el bir de üç yüz liraya aldım ben. Kötü yani monitör.
Abi benimki benimkini söyleyeyim abi. Benimkinin sorunu adam var sanki.
Abi ben iki K'da oynuyorum.
Yok bir tane.
Sen anlarsın zaten. H D iki K'da oynuyorum ben. En yükseğinde oynuyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim Taha.
Abi burada bir dursana abi, burada dursana.
Bir dakika.
Tepede bir dur istiyorsun abi.
Öyle abi.
Ziya bir sakin ol. Ziya sakin ol abi. Abi bu oyun iki K'yı destekliyor mu peki?
Bizim mekana git abi, şuraya git. Şuraya git şuraya. İşaretlediğim yere sola sola.
Var abi. Sen biliyor musun abi, doksan F P S'e çıkartmayı biliyorsan onu da bilirsin zaten.
doksan F P S mi? Ula on beş yirmi F P S oynuyorum, bana doksan diyorsun. Taha gözünü seveyim ya.
Yo yo abi, çıkartmayı biliyor musun ayarlardan?
Tam burada dur abi, dur dur abi dur.
Ya Ziya abi sen ne kadar paniksin, bir sakin ol. Vay lele.
Abi ama hep en sona götürüyorsun abi.
Vay lele vay. dört isteyen var mı? dört var burada. Yok.
Abi M yedi yüz var şu an, dört kullanamam. Hiç keyfimde değilim şu an. Bir
Nasıl?
Abi şu çatıya çıkacağız.
leşim var pezevenkte. Ne adam ne adam kaldı ne bir şey. Lan Ziya M dördüm var, niye söylemiyorsun köpek?
<clears throat> Beyler bir şey söyleyeceğim. yedi altmış iki isteyen var mı?
Heh. Var. Benimki silahım da yedi altmış iki.
Gel. Gel gel. Al burada var. A K M var.
Geliyorum.
A K M'yi boşalt, üstüne de otuz üç tane ben attım.
Drop attı kanka.
Almışsınız on milyarlık on beş milyarlık bilgisayarları.
Watch out!
Ula ben Pochinki'ye indim. Siz adam vuruyorsunuz. Ben araba geldi.
Araba sesi.
Yedi bir tane.
O kadar mermi attınız abi bak.
Drop'a gidiyor. Drop'a. Drop, drop düşmüş. Bak burada drop.
Enemies ahead!
Sıkmasaydınız o adamlar drop'a girecekti.
O gelecek o gelecek.
Al.
Abi beş elli altı var mı sizde?
Drop'a gireceklerdi. İçlerinden geçecektim. Bende iki yüz tane üç yüz tane var.
beş elli altı var mı abi?
Abi bana yetecek kadar var.
Ben öylesine M dört bulurum diye M dört bulurum diye topladım.
Abi bende kırk sekiz tane var. Ta kırk sekiz tane var.
Bana yok, bana M dördü ver, sana M yedi yüz vereceğim.
Abi ver de kırk sekiz tane var. Kanka zaten A K var bende. M yedi yüz hiç kullanamıyorum. Ben sıkıntım yok.
M dördü ver oğlum, ne A K? M yedi yüz var. A K var alt katta.
Enemies ahead!
Kanka bak sen M yedi yüz sen hayır bak sen M yedi yüzü kullanabiliyorsun.
Hadi ver M dördü.
Ben kullanamıyorum bari.
Salak, A K var alt katta. A K'yi al o zaman.
Tam A K var elimde A K ama M dört daha iyi kullanıyorum da se- sekmiyor kanka M dört.
Ya tamam al. Al al.
Kanka, tamam ben vereceğim sana.
Götüne sok, sekmiyormuş. Al. Tövbe estağfurullah.
Vereceğim. Vallahi vereceğim sana. Al al.
Al. Al. üç yüz tane beş elli altı attım sana. Aç gözü al.
Al. Al kanka al al al, al sen kullan kanka.
Oo bana da atsana ya.
Ben kullan. Ver çabuk.
Taha.
Çabuk ver çabuk.
Bak
Abi gel
M yedi
çabuk ver diyor ya.
çatıya, on milyon tane mermi var yukarıda.
yüz ver. M yedi yüzü ver M yedi yüzü. M yedi yüz.
Götüm attım ya.
Atmadım kanka aldım ben. Tamam.
Oğlum M dördü aldım mermi burada lan.
Ula oraya nasıl çıkılıyor?
<laughs> Adam çıkmayı bilmiyor oğlum.
Kanka.
<laughs> Lan Ziya oğlum iki
Ana.
Kanka.
yüz tane mermin mi vardı sadece? Ben üç yüz tane attım lan.
Holo.
Abiye git ver biraz.
Holo.
Mermi ver.
Ben
Abi
Araba geldi.
almadım.
araba. Arabayla motor.
Motor durdu. Sağda motor durdu.
Enemies ahead!
O baydı kanka sağa geldi.
Adam bomba attı. Salak bir dakika dur. elli kişi bastılar. Dur.
Bomba şurada önümüzde önümüzde önümüzde. Şurada bomba.
Watch out!
Sokacağım bir dur ya. O nasıl?
Bomba değilmiş.
Bizim adam kaç kişi öldürdü lan? Yardım et şu adama, geri zekalı.
Ya dur bir dakika cam basayım.
Neredeler?
Bir...
Abi kaç kişi bayıldı? Bittiler mi?
Sizin oynayacağınız bilgisayara da, oynayacağınız oyuna da.
Abi bak Allah çarpsın bir sürü vurdum bak, bu Barış şey Barış diyorum. Bizim adam bayıldı ya abi, bizim adamı kaldırdım ben. Yoksa bunları ters yatırır düz yapardım.
Şimdi ta beş elli altı lazım bana. M dördü aldım geri. Abi sana yedi altmış iki bol bol veriyor.
Salak on milyon tane var al. Abi kill salıyoruz işte sana ya, ne istiyorsun? İstiyorsan alayım yani. Kalan dokuz kişi öldürebilirim.
Vallahi iyi olur ya biraz yardım.
dokuz diyorum. yedi kişi kaldı. Abi bak yemin
Altı kişi kalmış olmasın.
Yok.
ediyorum ben bunu kaldırdım.
Taha.
Ziya'yı kaldırdım.
Taha.
He doğru ya lan. Matematik beynim yandı.
Senin Türkçe öğretmenine ben mi?
Tamam abi tamam. Türkçe değil abi ya.
Benim üç x'im vardı tamam.
Ben hep Ziya ile oynadığım için iki kişi olarak kalıyor bende.
Beyler bir şey söyleyeceğim. dört x'im vardı. dört x'i kim aldı?
dört x bende benim abi.
Abi bana sen bir tane daha ebesinin
Ben almışım.
Versene
Ben almışım.
nikahında vermiştin.
acı be.
O da şey için.
Al abi al abi al. Al. Yo bende değil. Aa burada buradaymış tamam.
Karar ver Ziya.
Burada. Şurada. Abi bana
Madem abi fight istiyorum bak.
Watch out!
bana üç x iki x bir şey verebilir
Bak gör şimdi bak.
Al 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 üç.
misin?
Al üç x şeyin yanına gidelim.
Tamam.
Bize o savunsun. Ula o çatıya nereden çıkın?
Adam arkada.
Arkada adam.
Böyle zıplıyorsun abi.
İşaret var mı?
Alanda işaret.
Benim ekran kartı göstermiyor gene.
Adam bana bakıyor Ziya, beni görüyorlar. Sıç amcamın çocuğu. dört x'e bakıyorum sıç. Oha. Oha. Sisin içinden vurdu Ziya, oha. İşaretlesin, ben şu an bakamıyorum.
Az. Şurada. Şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Yat aşağıya. Oğlum alan da alan, alana gitmemiz lazım.
Alandayız zaten.
Alan bizde. Alandayız. Drop düştü burada.
Ha, şeye bakmadım. Bunlar alanda mı?
Adam şu ağaçta altı
Evet.
Enemies ahead.
dürbün olan var mı ya?
Aynen.
Benim monitör gene göstermiyor.
Abi şurada A V M'li var.
Enemies ahead.
Sağ var, sağ var, sağ, sağ var.
Çatışıyorlar.
Watch out.
Ziya çatışıyorlar.
Sağ taş var. Sağ taştaki vur.
Enemies ahead.
Soldaki geliyor.
Aa bu da Y T'ymiş.
Sağ, sağ. Sağdakini vur kanka, sağdaki.
Abi kilini aldım senin.
Allah razı olsun, <laughs> sağ ol.
Salak sisin içindeler.
Enemies ahead.
Sisin içini tara. Sağdakiler de soldakiler de. Allah'ım nasıl bir <laughs> kolsuzluk ya. İyi ki de tara dedik az ya. Kol yok kol. A V M var ha kanka ağacın orada, dikkat et.
Enemies ahead.
Eşat yiyeceğim şimdi ya.
Kan sağda da var, şurada da var, bak şurada da var.
Watch out.
Oğlum iyi ki de abiye dedik.
Alan bizde. Alan bizde.
Kill alırız.
Alan bizde, onlar bize gelecekler. Eşek gibi.
O adamlar alanın içinde yalnız.
Ziya ağaç ağaç.
Enemies ahead.
Haberin olsun. üçe
Ağaç nerede oğlum?
Abi şurada da var ha.
ikiyiz beyler, alırız ya.
Watch out.
Taş var ya.
Abi şurada adamlar vardı.
Enemies ahead.
Öldüler mi onlar? A V M falan vardı onlarda.
Ne bileyim ben, benim monitör göstermiyor diyorum, inanmıyorsunuz abim siz.
Abi sağdakini vur. Ha şurada adam burada bak da gözüküyor.
Ya bak bu abilerle bu abilerle bir elde oynayak bileşim var ya, diğer el elli leş alayan bak önlerinde iyi izle.
Watch out.
Oynarız.
Ziya, Ziya alanı full bize verdiğini düşün diyeceğim de olmaz. Ziya şu arabayı bizim içeri arkamıza doğru çekmeniz lazım Ziya.
Atma Ziya, atma.
Enemies ahead.
Araba var mı oğlum burada?
Watch out.
Araba var, araba var.
Tamam.
Arabadan bol bir şey yok. Siz adamları görebiliyorsunuz mu?
Altımızda araba var.
Ulan bana zorla kredi çektirip bilgisayar aldıracaksınız ha.
Yok. Yok.
<laughs> Niye
Ziya şu sağdan alana mı
Enemies ahead.
uğraştın abi?
giriyorlar lan bunlar?
Ziya alan arkamızdaysa bunlar şu sağdan
Ulan
Enemies ahead. Marked a location.
alana girmeye çalışacaklar. Arabaları varsa tabi. Göstermiyorlar inatla ya.
sıkmadan sıkmıyorlar, yerlerini belli etmiyorlar.
Bekle.
Sağa baktım.
Enemies ahead.
Salak adamlar şu şu sağdan bir baktın adamlar arkamızdan çıkmış. Bekle Ziya, alanda değil miyiz biz?
Alandayız, alandayız.
Gelecekler.
Alandayım. Tam alan dibiyiz ha.
Eşek gibi gelecekler Ziya, sen bekle bir.
Her, ta her tarafımız alan. Tam dibimize kadar gelecekler.
Diyor.
Kaç leşin var abi?
Ya da alan.
Oğlum adam dört dört leş aldı, beş leş, altı yedi leş olması lazım.
Aha geliyorlar.
Nerede?
Yok gelmiyorlarmış.
Nerede?
Yanlış. Yanlış gördüm abi, pardon, kusura bakma.
Abi kör bu, kör kör.
Aha yine alan bizde.
Lan yine alan bize Ziya.
Alan bizde. Ha buna kanka alan
Ziya yemin ediyorum oyunu yukarıda bitireceğiz ha Ziya.
Var ya.
alan alan, alan veriyor kanka. Şey veriyor hatta.
Erdo benim acil bu arkadaşların bilgisayarından almam lazım.
Nerede abi?
Neredeler abi? Oğlum bu adam ne ara gelmiş buraya?
Ha burada.
Enemies ahead.
Oğlum adam yine aldı lan.
Ula o.
Abi leş saladu.
O.
Aa o sol sıkıyor solda. Kanka gösterme gösterme, yat. Siste buraya kanka.
Alak bir dakika diyeceğim bir dakika.
Beni al. Vine girin kanka, vine girin, vine girin.
Nereden attı? Bir sakin olun. Bombayı kim attı?
Şu taşta.
Bilmiyorum.
Watch out.
Taşta taşta.
Watch out.
Abim sis attım abim, bekle o taşın ağzına pekmezli bal sıçacağım şimdi, bekle şunu. yüz beş metremiz var, bak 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 bu bombayı alsın o.
Kask gibi bir şey kalmadı.
Bak.
Burada.
Enemies ahead.
Ziya abi çık oğlum ya. Bir daha göster. Ağaca mı geçti o alana girmek için?
Evet. Evet.
Bir daha göster.
Kaskım yok ha, ona göre hiç kaskım yok.
Bebiş koş. Bir daha göster bebiş koş.
Biliyorum.
Headshot'ı yedi.
Helal olsun size be.
Hayret iki leş.
Bilgisayarların hakkını verdiniz. Cansınız can.
<laughs> Adam küfür edecek oğlum, on leş ne lan ya. İki leşle oyun kapattı.
<laughs> Aha.
Artı yirmi altı.
Abi kolsuz değilim yemin ediyorum. Hep bu Ziya salağı yüzünden. Gelin bir el daha at.
<laughs> Dur bakacağım dur. <clears throat> Şimdi bak. Evet.
Oğlum bin hasarım var lan. on leşlik hasarım var lan.
Ya monitörüm kötü de bir işe yarıyor yani. F P S'i bayağı arttırıyor.
Peki sekiz yüz liralık bir şey söyleyeceğim.
Ama yine bir boka yaramıyor monitör yüzünden.
Bir şey söyleyeceğim Taha. sekiz yüzlük bilgisayarla ben on kilo almışım. yirmi bin liralık bilgisayarla oynuyorsun, iki kilo almışsın. Gittin mi Taha? Taha gitti, dur. Taha'yı alacağım abi. Taha'yı alacağım. Bu videoyu da atacağım abi. Taha.
Yok almamışlar da.
He?
Heh, şimdi bak abim. Ee, Lazia, Taha. Ee, küçücük bir YouTube kanalım var benim. Böyle benim minnacık. Arada bir akşamları da canlı yayın yapıyorum. Bilgisayarım sekiz yüz liralık değil abi. Ee,
<laughs>
baktım sohbet muhabbet iyi gidiyor. Hani yanlış anlamayın, dalga geçmedim. Sadece sohbet muhabbet olsun, oyun kopmasın, oyun soğumasın, muhabbet dönsün, dikkatimizi oyuna verelim diye böyle konuştum. Şu anda ben otuz iki inç, seksen iki inç yani seksen iki santim monitörle oynuyorum. Ee, ve ikinci monitörüm bile
Ziya fakir kaldık amına koyayım.
Bizim hayallerimizle oynadın abi.
Terk et. Ziya <laughs> tekrar.
Bizim bizim hayallerimizle oynadınız.
ikinci monitörüm, bak ilk monitörüm yüz altmış beş hertz, ikinci monitörüm, e, yüz kırk dört hertz, yirmi dört inç. Oyun oynadığım seksen iki santim.
Oğlum altmış S monitörle oynuyoruz ya. on dokuz inç monitörle oynuyoruz ya. Görüyor musun?
<laughs>
Ya abi, abi ben sana söyleyeyim.
Bir de diyor küçücük monitörüm var diyor ya.
Bir dakika dur. Abi bizim hayallerimizle oynadığın için bize Royal Pass alman gerekiyor şu an.
Ama abicim siz oynadınız.
Lan Ziya bir sus. Abi kanal adını ver.
Bak şimdi Taha,
Kanal adını ver.
ismimin sonundaki Y T'yi yazma.
Haydar X
Bizim oyun çok şeyimiz değil.
Oğlum bu abi kırk yaşındaymış lan Ziya. Babamın yaşında lan.
kırk iki. kırk iki yaşındayım. Peki Taha, babam mı daha iyi oynar?
Merhabalar, ben Haydar, kırk yaşındayım.
Ama değiştirmedim onu.
Benim mi babam?
Haydar abi bir şey ver de başlatayım ya.
Benim babam oyun oynamıyor ki. Kafa topu oynuyor. Kafa topu ustası o. Yani onu boş ver.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Şimdi bir geçelim de abi oyuna. Ya atmam lazım bu.